Merhaba arkadaşlar. Ad durum ekleri gramerini biliyorsunuz. Örneğin bankaya gidiyorum. Gidiyorum var, AE var. Bankaya gidiyorum. Peki belirtisiz ad tamlaması ve ad durum ekleri beraber nasıl söylüyoruz? Ziraat Bankası'na gidiyorum. Ziraat Bankası, tamlama, ekstra ne? Bu gramer kural, ekstra ne? Gidiyorum var, AE var. Ziraat Bankası'na gidiyorum. Bankada çalışıyorum. Çalışıyorum, da D var. Bankada çalışıyorum. Ziraat Bankası'nda çalışıyorum. Ziraat Bankası, tamlama, ekstra ne? Çalışıyorum var, da D var. Ziraat Bankası'nda çalışıyorum. Bankadan geliyorum. Geliyorum, dan, den var. Bankadan geliyorum. Belirtisiz ad tamlaması artı ad durum eki nasıl söylüyoruz? Ziraat Bankası'ndan geliyorum. Ziraat Bankası, ekstra ne? Ziraat Bankası'ndan geliyorum. Geliyorum var, dan, den söylüyoruz. Lokantada yemek yiyoruz. Bunu biliyorsunuz. Lokantada yemek yiyoruz. Türk lokantasında yemek yiyoruz. Türk lokantası, ekstra ne? Sonra da yazıyoruz. Türk lokantasında yemek yiyoruz. Türk lokantasına gidiyorum. Türk lokantası, tamlama, ekstra ne var? Gidiyorum, AE var. Lokantaya gidiyorum. Bunu biliyorsunuz. Lokantaya gidiyorum. Ama iki isim var. Türk lokantası, ekstra ne? Sonra A. Türk lokantasına gidiyorum. Türk lokantasından yemek alıyorum. Türk lokantası, ekstra ne? Alıyorum, dan den var. Türk lokantasından yemek alıyorum. Mehmet Ankara Üniversitesi'nde okuyor.
Ankara Üniversitesi tamlama, ekstra ne? Okuyor, fiil okumak, da d var. Mehmet Ankara Üniversitesi'nde okuyor. Mehmet Ankara Üniversitesi'nden mezun oluyor. Ankara Üniversitesi ekstra ne ve mezun olmak dan den lazım. Mehmet Ankara Üniversitesi'nden mezun oluyor. Mehmet Ankara Üniversitesi'ne gidiyor. Ankara Üniversitesi ekstra ne? Gitmek fiili AE var. Ankara Üniversitesi'ne gidiyor. Çankaya Sineması'nda film seyrediyoruz. Çankaya Sineması'na gidiyorum. Çankaya Sineması'ndan geliyoruz. Görüşmek üzere.